Selamın aleyküm Allah dostları. Menkıbeler Kitabı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Samet'in prenses eşinden gördüğü ihaneti anlatacağım. Şimdi kulaklığınızı takıp arkanıza yaslanın ve gözlerinizi kapatıp bu hikayenin keyfini çıkarın. İyi dinlemeler. Bir zamanlar yaşlı bir karı koca yaşarmış. Onların Samet adında tek bir oğulları varmış. Bir gün yaşlı adam hayatını kaybetmiş. Hayatı boyunca çalışmasına rağmen eşine ve oğluna sadece iki yüz altın para bırakabilmiş. Yaşlı kadın, kışı düşünerek bu parayı biriktirmek istemiş. Fakat ne yazık ki kış kapıdaymış. Ve kim iki yüz parayla kışa hazırlanabilir ki? Bu yüzden kadın yüz altın parayı Samet'e vermiş ve ondan şehirden bir yıllık un almasını istemiş. Samet, şehre doğru yola çıkmış ve şehrin et pazarına ulaştığında her yerin karışıklık ve öfke dolu bağırışlarla çalkalandığını ve köpek havlamalarının ortalığı inlettiğini görmüş. Kalabalığın içine karıştığında, kasapların yakalayıp bir direğe bağladıkları av köpeğini acımasızca dövdüklerini fark etmiş. Samet'in içi sızlamış, merhameti ağır basmış. Kasaplara dönüp sormuş. Bu zavallı köpeği neden böyle dövüyorsunuz? Kasaplardan biri cevap vermiş. Onu dövmeye hakkımız var. Az önce yeni kesilmiş bir buzağı yedi. Samet demiş ki, onu dövmeyi bırakın. Onu bana satın. Kasap şöyle yanıtlamış. Satın almak istiyorsan, yüz altın paradan aşağısını kabul etmem. Samet hemen atıldı. Tamam, dedi ve cebinden parayı çıkararak kasaba verdi. Karşılığında köpeği aldı. Köpeğin adı Kont'tu. Samet eve döndüğünde annesi onu kapıda karşıladı ve sordu. Peki, ne aldın? Samet cevapladı. Köpek Kont'u aldım. Bunun üzerine annesi çok sinirlendi. Samet'e sertçe bağırdı ve ağır sözler söyledi. Utanmalısın. Bu kadar parayı işe yaramaz bir hayvana harcamışsın. Evde sadece bir avuç un kaldı. Ertesi gün annesi Samet'i tekrar şehre gönderdi. Şöyle dedi. Al bu son yüz altınımız. Gidip yiyecek al. Un kutusundaki son tanecikleri az önce bitirdim. Zar zor ekmek yaptım ama yarına dayanmaz. Samet şehre varınca sert görünümlü bir çiftçiyle karşılaştı. Adam, zavallı bir kediyi boynuna bağladığı iple sürüklüyordu. Samet bağırdı. Dur! Bu zavallı kediyi nereye götürüyorsun? Çiftçi cevapladı. Onu boğacağım.
Samet sordu. Bu zavallı hayvan ne yaptı ki? Adam yanıtladı. Az önce bir kazımı öldürdü. Samet yalvardı. Lütfen onu boğma. Bana sat. Ne dersin? Yüz altın veririm. Bak, burada. Dediğini yaptı ve altınları adama verdi. Adam parayı cebine koydu ve kediyi Samet'e verdi. Kedinin adı Boncuk'tu. Samet eve döndüğünde annesine yaklaştı. Annesi sordu. Peki, ne getirdin? Samet cevapladı. Bu kediyi. Annesi yine sordu. Peki başka? Samet üzülerek yanıtladı. Param kalmadığı için başka bir şey alamadım. Annesi öfkeyle bağırdı. Ey işe yaramaz ahmak! Hemen evden çık. Git, yabancıların arasında dilen de karnını doyur. Samet, annesine karşı gelmeye cesaret edemedi. Bu yüzden köpeği Kontu ve kedisi Boncuğu yanına aldı ve iş bulmak umuduyla en yakın köye doğru yola çıktı. Yolda, Samet'e zengin bir çiftçi rastladı ve ona nereye gittiğini sordu. Samet cevapladı. Bir iş arıyorum. Çiftçi şöyle dedi. O halde benimle gel. Fakat bilmen gereken bir şey var. Ben işçilerime para vermem. Ama eğer bir yıl boyunca bana sadakatle hizmet edersen, bunun karşılığını alacağına söz veriyorum. Samet kabul etti ve bir yıl boyunca çok çalıştı, dürüstçe hizmet etti. Yıl dolduğunda, çiftçi Samet'i bir ambarın yanına götürdü ve iki dolu çuvalı işaret ederek şöyle dedi. Hangisini istersen al. Samet çuvalları inceledi. Birinin içinde gümüş, diğerinde ise sadece kum vardı. Kendi kendine düşündü. Bu işte bir iş var. Belli ki bir tuzak hazırlanmış. En iyisi, kumu alayım. Ve böylece kum dolu çuvalı sırtına yükledi ve yeni bir iş aramak için yola koyuldu. En sonunda, Samet karanlık ve büyük bir ormana ulaştı. Ormanın ortasında bir açıklık vardı ve o açıklıkta ateş yanıyordu. Alevlerin ortasında ise güzel bir kız bulunuyordu. Ateşle çevrelenmişti. Kız Samet'i görünce bağırdı. Samet, eğer mutlu olmak istiyorsan, lütfen hayatımı kurtar. Sana verilen kumla bu alevleri söndür. Bu, sadakatle çalıştığın hizmetinin ödülüdür. Samet kendi kendine düşündü. Sırtımda taşımaktansa, bir insanın hayatını kurtarmak için kullanmak daha mantıklı.
Hiç tereddüt etmeden çuvalı sırtından indirdi ve kumları alevlerin üzerine boşalttı. Alevler hemen söndü. Ama tam o anda güzel kız aniden bir yılana dönüştü. Samet'e saldırdı, boynuna dolandı. Fakat korkunç bir şey yapmak yerine yumuşak bir sesle fısıldadı. Benden korkmana gerek yok. Samet, benden sana zarar gelmez ve seninle birlikte dünyayı dolaşacağım. Ama önce beni babamın yer altındaki krallığına götürmelisin. Oraya vardığımızda şunu unutma. Babam sana altın, gümüş ve paha biçilmez mücevherler sunacak ama onlara dokunma. Bunun yerine onun küçük parmağında taktığı yüzüğü iste. Çünkü o yüzükte sihirli bir güç var. O yüzüğü elden ele geçirmen yeterli ve anında sana hizmet edecek on iki genç belirecek. İstediğin her işi tek bir gecede tamamlayacaklar. Böylece Samet ve yılan kız birlikte yola çıktılar. Uzun bir yürüyüşten sonra yolun ortasında yükselen büyük bir kaya ile karşılaştılar. O anda yılan Samet'in boynundan çözüldü ve yere iner inmez tekrar güzel kıza dönüştü. Kaya dibindeki büyük bir yarığı işaret etti. İkisi birlikte oradan geçerek yerin altındaki uzun bir geçide girdiler. Bu geçit sonunda mavi gökyüzüyle kaplı geniş bir ovaya açılıyordu. O ovanın ortasında altın çatılı ve parıldayan duvarlı muazzam bir saray yükseliyordu. Kız, Samet'e dönüp şöyle dedi. İşte burası. Babamın sarayı ve yeraltı krallığının merkezi. Birlikte saraya girdiler. Kral onları güler yüzle karşıladı. Kızına dönerek şöyle dedi. Kızım, seni bir daha görebileceğimi ummuyordum. Bunca yıl neredeydin? Kızı cevapladı. Baba, hayatımı bu delikanlıya borçluyum. O beni korkunç bir ölümden kurtardı. O anda kral, Samet'e döndü ve gülümseyerek şöyle dedi. Cesaretinin karşılığı olarak sana dilediğin her şeyi vereceğim. İstediğin kadar altın, gümüş ve değerli taşlardan al. Ama Samet şöyle cevap verdi. Büyük kralım, bu cömert teklifiniz için teşekkür ederim. Fakat ben ne altına, ne gümüşe, ne de mücevherlere göz dikiyorum. Yine de bana bir iyilik yapmak isterseniz, lütfen küçük parmağınızdaki yüzüğü bana verin. Ona her baktığımda sizi hatırlayacağım. Ve bir gün evlenirsem, onu eşime takacağım. Kral yüzüğü çıkardı ve Samet'e vererek şöyle dedi. Al, iyi yürekli delikanlı. Ama sana tek bir şartım var. Asla kimseye güvenme. Bu yüzük sihirlidir. Eğer bu şartı unutursan, kendine büyük bir felaket getirirsin.
Samet yüzüğü aldı. Krala teşekkür etti ve yeraltı dünyasına indiği yoldan geri döndü. Kendine gelince eski evine doğru yola çıktı. Oraya vardığında annesini hala aynı eski evde yaşarken buldu. Anne oğul birlikte yaşamaya başladılar ve büyük bir huzur içindeydiler. Hayatları o kadar sakindi ki hep böyle sürecekmiş gibi hissediyorlardı. Ama bir gün Samet'in aklına bir fikir düştü. Artık evlenmek istiyorum, dedi içinden. Hem de kralın kızıyla. Samet, annesiyle birlikte karar verdi. Yaşlı annesini kralın sarayına, prensesin elini istemeye gönderecekti. Samet dedi ki, "Anne, lütfen saraya git ve kraldan güzel kızının elini benim için iste." Yaşlı kadın bu teklife çok şaşırdı ve hayretle şöyle cevap verdi. "Oğlum, ne düşünüyorsun sen? Neden kendine denk biriyle evlenmiyorsun? Ben, yaşlı ve yoksul bir kadınım. Kralın sarayına gidip bir prensesi istememden çok daha uygun olur. Hem benim hayatım, hem de senin hayatın böyle çılgınca bir görev yüzünden tehlikeye girer." Samet kararlı bir şekilde dedi ki, "Korkma anneciğim, İnan bana her şey yolunda gidecek. Sadece dikkat etmen gereken tek şey, kraldan bir cevap almadan geri dönmemek." Böylece yaşlı kadın yola koyuldu ve kimse ona engel olmadan sarayın avlusuna ulaştı. Sonra kralın odasına çıkan merdivenleri tırmanmaya başladı. Askerler onu gördü ve hemen bağırarak, el kol hareketleriyle merdivenlere çıkmanın kesinlikle yasak olduğunu anlatmaya çalıştılar. Ama yaşlı kadının kararlılığı tamdı. Ne sözleri ne işaretleri onu durdurabildi. Oğlunun dileğini yerine getirmeye kararlıydı ve inatla basamakları çıkmaya devam etti. Bunun üzerine askerler kollarından tutarak onu sertçe durdurmak istediler. Yaşlı kadın ise öyle bir çığlık attı ki, kralın kendisi bile sesi duydu ve ne olduğunu görmek için balkona çıktı. Orada, ellerini çırpınarak sallayan yaşlı kadını gördü. Kadının bağıra bağıra söylediği tek şey vardı. Kralın huzuruna çıkmadan asla gitmem. Bunu duyan kral, hemen kadının huzuruna getirilmesini emretti. Kadın, kralın danışmanları ve saray erkanıyla çevrili olduğu salona getirildi. Yaşlı kadın kralın karşısında sessizce durdu. Kral sordu. "Peki yaşlı hanım, sana nasıl yardımcı olabilirim?" Samet'in annesi cevapladı. "Majesteleri, ne olur bana kızmayın. Ama buraya kızınıza evlenme teklifinde bulunmak için geldim."
Kral öfkeyle cevap verdi. Kadın, aklını mı kaçırdın? Ama Samet'in annesi cesurca şöyle dedi. Eğer majesteleri sabırla beni dinlerse, aklımı kaçırmadığımı anlayacaktır. Sizin güzel bir kızınız var. Benim de sizin krallığınızda eşi benzeri olmayan zeki bir oğlum var. Yapamayacağı hiçbir şey yok. Şimdi söyleyin kralım, cevabınız nedir? Kral, yaşlı kadının bu tuhaf talebini sonuna kadar dinledi. Ama yüzü her geçen saniye daha da karardı. Bakışları daha sertleşti. Sonra aniden, alaycı bir şekilde şöyle dedi. Eğer oğlun gerçekten o kadar akıllıysa ve dünyada yapamayacağı hiçbir şey yoksa, o halde şunu yapsın. Benim sarayımın tam karşısına, yalnızca yirmi dört saat içinde muazzam bir saray inşa etsin. Ve o sarayı, saf kristalden yapılmış bir köprüyle benim sarayıma bağlasın. Köprünün iki yanında, altın ve gümüş elma veren ağaçlar büyüsün. Ve bu ağaçların dallarında kuşlar şakısın. Eğer bunu yaparsa, düğünü yeni sarayda kutlayacağız. Ama eğer yapamazsa, ben, adil ve nazik bir kral olarak, onu ve seni birlikte katran kazanına batırıp, üzerinize tüy döktükten sonra halkın eğlencesi için pazar meydanında idam ettireceğim. Kral sözlerini bitirirken, dudaklarında alaycı bir gülümseme vardı. Danışmanları ise onun zekice oyunu karşısında hayranlıkla başlarını salladılar. Zavallı yaşlı kadın korkudan tir tir titriyordu ve titrek bir sesle sordu. Majesteleri, bu emri gerçekten iletmemi mi istiyorsunuz? Kral cevapladı. Evet, hanımefendi. Bu benim kesin emrim. Eğer oğlun bu emri yerine getirirse, ödülü kızım olacak. Ama başaramazsa, ben bizzat sizi katran kazanına götüreceğim ve idam direğine bağlatacağım. Eve dönüş yolunda, zavallı yaşlı kadın acı gözyaşları döktü. Samet onu görünce hemen ne olduğunu sordu. Annesi olan biteni anlattı ve ağlayarak dedi ki, "Sana söylememiş miydim oğlum? Kendi seviyenden biriyle evlenmen daha doğru olurdu diye. Keşke beni dinleseydin. Şimdi ikimiz de katrana bulanacak, tüylere sarılıp pazar meydanında idam edileceğiz." Ve bu sözlerin ardından yaşlı kadın gözyaşlarına boğuldu. Samet annesine şöyle dedi. "Korkma anneciğim, bana güven. Her şeyin yoluna girdiğini göreceksin. Gönül rahatlığıyla uyuyabilirsin."
Annesi uyuyunca Samet kulübenin dışına çıktı ve sihirli yüzüğü bir elinden diğerine fırlattı. Anında on iki genç belirdi ve ona sordular. Ne emrediyorsun? Samet onlara kralın şartlarını anlattı. Gençler cevap verdi. Kralın emrettiği her şey yarın sabah olduğunda tamamlanmış olacak. Ertesi sabah, kral uyanıp penceresinden dışarı baktığında gözlerine inanamadı. Kendi sarayının tam karşısında muhteşem bir saray yükselmişti ve iki saray, saf kristalden yapılmış bir köprüyle birbirine bağlanmıştı. Köprünün iki yanında ise altın ve gümüş elmalarla dolu ağaçlar uzanıyor. Dallarında ise güzel kuşlar şakıyarak uçuyordu. Kral, aslında Samet'i katrana batırılmış görmek isterdi. Ama kendi krallık yemini aklına geldi. Söz verdiği gibi davranmak zorundaydı. Bu yüzden Samet'i vezir yaptı. Kızına da büyük bir çeyiz verdi ve ülkenin gördüğü en büyük düğün şölenini düzenledi. Halk yıllar sonra bile bu düğünden söz etmeye devam etti. Düğünden sonra Samet ve prenses yeni saraylarına taşındılar. Orada Samet, hayal bile edemeyeceği bir lüks ve rahatlık içinde yaşamaya başladı. Ama her ne kadar Samet mutlu ve neşeliyse de, kralın kızı tüm gün boyunca içten içe huzursuzdu. Çünkü hala içten içe, fakir bir dul kadının oğlu Samet'le evlenmekten dolayı incinmiş ve gururu kırılmış hissediyordu. Oysa o, zengin ve asil bir yabancı prensle evlenmeyi hayal etmişti. Prenses o kadar mutsuzdu ki, tüm vaktini, istenmeyen kocası Samet'ten nasıl kurtulabileceğini düşünerek geçiriyordu. Önce, onun gücünün sırrını öğrenmeye karar verdi ve nazik, tatlı sözlerle onu ikna etmeye çalıştı. Başta Samet hiçbir şey söylemedi. Ama bir gün, keyfi yerindeyken, prenses güzel bir gülümsemeyle yanına yaklaştı. Ona tatlı, aromalı bir içecek verdi ve yumuşak bir sesle konuşarak kalbini yumuşattı. Samet içkiyi içtiğinde ona sihirli gücünün kaynağını anlattı. Parmağındaki sihirli yüzük. Ona yüzüğün nasıl kullanıldığını da tarif etti. Sonra Samet derin bir uykuya daldı. Prenses, içeceğin işe yaradığını görünce parmağından yüzüğü sessizce çıkardı. Bahçeye çıktı ve yüzüğü bir elinden diğerine fırlattı. O anda on iki genç belirdi ve ona, "Ne emredersiniz?" diye sordular. Prenses şöyle emretti. "Yarın sabaha kadar bu sarayı ve kristal köprüyü yok edin. Yerine Samet'in annesiyle yaşadığı eski, zavallı kulübeyi geri getirin. Ve Samet hala uykudayken onu o eski odasına geri götürün.
Beni ise dünyanın en uzak köşesine götürün, yaşlı bir kralın sarayına. O beni misafir edecek ve bir prenses gibi ağırlayacaktır. On iki genç bir ağızdan cevapladı. Emredersiniz. Ertesi sabah, kral penceresinden dışarı baktığında gördükleri karşısında şaşkınlığa uğradı. Ne saray kalmıştı, ne köprü, ne ağaçlar, ne de kuşlar. Hepsinin yerinde sadece çıplak, harap bir kulübe vardı. Kral hemen Samet'i çağırtarak olan biteni açıklamasını istedi. Ama Samet tek kelime bile etmedi. Kral bu tavra çok sinirlendi ve Samet'i büyücülükle ve krallığı kandırmakla suçladı. Prensesi kaçırmakla itham etti. Ve Samet'i yiyecek ve su verilmeden yüksek taş bir kuleye hapsedip ölene kadar orada bırakılması emrini verdi. Tam o anda Samet'in iki eski dostu olan köpek Kont ve kedi Boncuk haberi aldı. Bir zamanlar Samet onları acımasız bir ölümden kurtarmıştı. Ve şimdi birlikte ona nasıl yardım edebileceklerini düşündüler. Kısa bir süre sonra Boncuk kararını verdi ve Kont'a dönerek şöyle dedi. Haydi birlikte şehre gidelim. İlk karşılaştığımız fırıncıya saldıracağız. Sen onu itecek, başındaki tepsiyi düşüreceksin. Ben de ekmekleri alıp efendimize götüreceğim. Ve hemen planlarını uygulamak üzere yola çıktılar. İki sadık dost hızla şehre doğru ilerledi. Çok geçmeden başında tepsi taşıyan bir fırıncıyla karşılaştılar. Fırıncı çevresine sesleniyordu. Taze ekmek! Taze ekmek! Tam o anda Kont onun bacaklarının arasından fırladı. Fırıncı tökezledi, tepsi düştü ve ekmekler yere saçıldı. Adam öfkeyle Kont'un peşinden koşarken Boncuk hemen devreye girdi. Ekmekleri gizlice topladı ve gözden kayboldu. Biraz sonra Kont da yanına katıldı ve ikisi birlikte Samet'in hapsedildiği taş kuleye doğru koştular. Ekmekleri sırtlarında taşıyarak, kedi Boncuk çok çevik olduğu için parmaklıklı pencereye kadar tırmandı. Ve endişeli bir sesle seslendi. Efendim, hala hayatta mısınız? Samet zayıf bir sesle cevap verdi. Açlıktan ölmek üzereyim. Bu hale düşeceğimi asla düşünmezdim. Açlıktan öleceğimi. Boncuk hemen cevapladı. Korkmayın efendim. Ben ve Kont artık sizinle ilgileneceğiz. Sonra aşağı indi. Kont, Samet'e ekmekleri birer birer getirdi. Ta ki son lokmaya kadar tümünü yedirene dek. Sonra şöyle dedi. Sevgili efendim, ben ve Kont senin sihirli yüzüğünü geri getirmek için dünyanın en uzak ucundaki krallığa gideceğiz. Ama sen burada dikkatli ol. Bu ekmekler sana biz dönene kadar yetsin.
Boncuk, sevgili efendisine veda etti ve kontla birlikte yola koyuldular. Yollarına devam ettiler. Her sağ sola döndüklerinde prensesin izini arıyor. Her ipucunu takip ediyor. Her karşılaştıkları kediye, köpeğe sorular soruyorlardı. Geçtikleri her yolcunun sohbetine kulak veriyorlardı. Sonunda duydular ki on iki gencin prensesi götürdüğü dünyanın en uzak ucundaki krallık o kadar da uzak sayılmazmış. Ve bir gün sonunda uzak krallığa ulaştılar. Hemen saraya doğru gittiler ve orada yaşayan tüm köpekler ve kedilerle dostluk kurmaya başladılar. Hepsine prensesi ve sihirli yüzüğü sordular. Ama hiçbiri onlara çok fazla bilgi veremedi. Derken bir gün, Boncuk fare avlamak için sarayın mahzenine indi. Orada çok şişman bir fare gördü ve hemen üstüne atladı. Neredeyse onu yutacaktı ki, küçük yaratık yalvaran bir sesle şöyle dedi. Eğer hayatımı bağışlarsan, sana çok faydalı olabilirim. Çünkü ben, farelerin kralıyım. Boncuk cevapladı. Peki öyleyse, hayatını bağışlıyorum. Ancak Boncuk şöyle dedi. Karşılığında benim için bir şey yapman gerek. Bu sarayda bir prenses yaşıyor. Ama o, sevgili efendimin kötü kalpli eşidir. O, onun sihirli yüzüğünü çaldı. Ne pahasına olursa olsun, o yüzüğü ondan geri almalısın. Duydun mu beni? Bu işi yapmadan pençelerimi tüylerinden çekmeyeceğim. Fare cevap verdi. Peki, senin için bunu yapacağım. Bunu dedikten sonra, fare kralı tüm krallığındaki fareleri çağırdı. Sayısız küçük ve büyük fare toplandı ve kralın etrafında bir çember oluşturdular. O sırada hala boncuğun pençeleri arasındaydı. Fare kralı onlara şöyle seslendi. Aranızdan kim, o kötü prensesin elinden sihirli yüzüğü çalıp bana getirirse, büyük bir felaketten beni kurtaracak ve krallığımda tüm farelerin en onurlusu olacaktır. Bir anda küçük bir fare öne çıktı ve şöyle dedi. Ben çoğu gece prensesin yatak odasında gezinirim. Ve fark ettim ki, gündüz parmağında taşıdığı o çok değer verdiği yüzüğü, gece uyurken ağzının içine koyuyor. Söz veriyorum majesteleri, o yüzüğü sizin için çalacağım. Ve böylece küçük fare, prensesin yatak odasına doğru sessizce ilerlemeye başladı.
Gece çöktü. Prenses uykuya daldığında, küçük fare yavaşça yatağa doğru süründü. Yastığın içine küçük bir delik kemirdi ve içinden birer birer küçük tüyleri çekip aldı. Bu tüyleri prensesin burnunun altına attı. Tüyler uçuşarak önce burnuna, sonra ağzına kaçtı. Prenses öksürdü, hapşırdı ve yüzük ağzından yorganın üstüne düştü. Küçük fare bir anda atıldı ve yüzüğü kaptı. Sonra onu, fare kralının hayatı karşılığında kedi Boncuğa teslim etti. Bunun üzerine Kont ve Boncuk hemen yola çıktı. Gündüz gece demeden yol aldılar. Ta ki Samet'in hapsedildiği taş kuleye varana kadar. Boncuk pencereye tırmandı ve seslendi. Sevgili efendim, hala hayatta mısınız? Samet zayıf bir sesle cevapladı. Sadık kedicim, sen misin? Üç gündür bir lokma yemedim. Açlıktan ölüyorum. Boncuk cevapladı. Endişelenme efendim. Sihirli yüzüğünü sana geri getirdik. Bu sözleri duyan Samet, sevinçten ne yapacağını şaşırdı. Hemen yüzüğü aldı ve bir elinden diğerine fırlattı. Anında on iki genç belirdi ve sordular. Emrin nedir? Samet şöyle dedi. Önce bana yiyecek ve içecek getirin. Hemen. Sonra da buraya müzisyenler getirin. Ve bütün gün boyunca müzik çalalım. Şehir halkı ve saraylılar, kuleden gelen müzik seslerini duyunca hayrete düştüler. Hemen krala gidip haber verdiler. Kulede hala büyü var olmalı. Çünkü Samet açlıktan ölmek yerine adeta bir bayram kutluyor. Ve müzik o kadar güzel, o kadar büyüleyici ki sokaktan geçen herkes durup dinliyor. Bunun üzerine kral hemen bir elçi gönderdi, kuleye neler olduğunu öğrenmesi için. Elçi müziğin güzelliğinden büyülendi. Ardından kral danışmanlarını gönderdi, onlar da aynı şekilde hayran kaldılar. Sonunda kral kendisi kuleye geldi ve o da müziğin güzelliğine kapılıp gitti. Samet, on iki genci yanına çağırdı ve onlara şöyle dedi. Sarayımı yeniden inşa edin ve onu kralın sarayına kristalden bir köprüyle bağlayın. Altın ve gümüş elmalarla dolu ağaçları ve dallarında şarkı söyleyen kuşları da unutmayın. Ve bir şey daha. Hain eşimi geri getirin ve onu kadınlar dairesine götürün.
Her şey Samet'in emrettiği gibi yapıldı. Prens kuleden çıktı. Kral onun koluna girdi ve onu yeniden inşa edilen saraya götürdü. Orada prenses korkuyla titreyerek kendisini bekliyordu, kendi sonunun geldiğine inanıyordu. Samet, krala dönerek şöyle dedi. Ey kral, kızınızın elinde çok acılar çektim. Onu nasıl cezalandırmalıyım? Kral yumuşak bir sesle cevap verdi. Ey asil prens, eğer beni seviyorsan, öfkeni merhamete çevir ve kızımı bağışla. Onu yeniden kalbine al ve affet. Samet'in kalbi yumuşadı. Eşini affetti ve birlikte sonsuz bir mutlulukla yaşamaya başladılar. Annesi de gelip onlarla birlikte yaşamaya başladı. Sadık dostları olan kedi ve köpek bir an olsun yanından ayrılmadılar. Ve Samet sihirli yüzüğünü bir daha asla elinden bırakmadı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca destek olmak isteyen kardeşlerim de bana katılarak üye olabilir. Allah hepinizden razı olsun, iyi uykular.